İlahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve
Velillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber,
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu
Ekber, Allahu Ekber,
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber,
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu!
Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu!
Kahrolsun Amerikan emperyalizmi!
Kahrolsun Amerikan emperyalizmi! Kahrolsun Amerikan emperyalizmi! Kahrolsun Amerikan emperyalizmi!
İşkenceci köpekler hesap verecek.
İşkenceci köpekler hesap verecek. İşkenceci köpekler hesap verecek. İşkenceci köpekler hesap verecek.
Kumandan canımız feda olsun kanımız.
Kumandan canımız feda olsun kanımız. Kumandan canımız feda olsun kanımız. Kumandan canımız feda olsun kanımız.
Özgürlüğün yolu Salih Mirza Beyoğlu.
Özgürlüğün yolu Salih Mirza Beyoğlu. Özgürlüğün yolu Salih Mirza Beyoğlu. Özgürlüğün yolu Salih Mirza Beyoğlu.
Telegramcı köpekler hesap verecek.
Telegramcı köpekler hesap verecek. Telegramcı köpekler hesap verecek. Telegramcı köpekler hesap verecek.
Tek yol İslam, Allah, Peygamber.
Tek yol İslam, Allah, Peygamber. Allahsız köpekler, vatan sizden ne bekler? Tek yol İslam, Allah, Peygamber. Allahsız köpekler, vatan sizden ne bekler? Tek yol İslam, Allah, Peygamber. Allahsız köpekler, vatan sizden ne bekler?
Cihat Özpolat. Burada. Şehit Cahit Ayaz. Burada. Şehit Sancar Kartal. Burada. Şehit Hasan Meriç. Burada. Şehit Nuray Zor. Burada. Cihat Özpolat. Burada. Cemil Şahin. Burada. Burhanettin Yalçın. Burada. Selim Aydın. Burada. Şükrü San. Burada. Ve Kumandan Salih Mirza Beyoğlu.
Burada.
Kumandan Salih Mirza Beyoğlu.
Burada.
Kumandan Salih Mirza Beyoğlu.
Burada.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Ya Cabbar.
Ya Cabbar.
Ya Kahhar.
Ya Kahhar.
Ya Muntakim Allah.
Ya Muntakim Allah.
Bizi intikamına memur et.
İntikamına memur et.
Ya Cabbar.
Ya Cabbar.
Ya Kahhar.
Ya Kahhar.
Ya Muntakim Allah.
Ya Muntakim Allah.
Bizi intikamına memur et.
İntikamına memur et.
Ya Cabbar.
Ya Cebbar!
Ya Kahhar!
Ya Kahhar!
Ya Muntakim Allah!
Ya Muntakim Allah!
Bizi intikamına memur et!
Bizi İntikamına memur et!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Her yer Bolu, her yer direniş.
Her yer Bolu, her yer direniş. Her yer Bolu, her yer direniş. Her yer Bolu, her yer direniş.
Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Kumandan nerede? Biz oradayız.
Kumandan nerede? Biz oradayız. Kumandan nerede? Biz oradayız. Kumandan nerede? Biz oradayız.
Kumandan canımız feda olsun kanımız.
Kumandan canımız feda olsun kanımız. Kumandan canımız feda olsun kanımız. Kumandan canımız feda olsun kanımız. Davamız ümmetin birliği, dirliği. Davamız
Ümmetin birliği, dirliği.
Anadolu merkezli başyücelik devleti.
Anadolu merkezli başyücelik devleti.
İslam'ın dünya hakimiyeti.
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 Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!